Gelin bakalım küçük balıkçıklar, büyük balıklar. Yaşasın! İşte bir balık tuttum. Gel bakalım güzel tatlı balık. İşte oldu. Vay canına, kocaman bir balık tuttum.
Merhaba kedi çocuk.
Aa, bu da ne? Olamaz. Oltamı suya düşürdüm. Şimdi onu nasıl çıkaracağım?
Merak etme kedi çocuk. Oltayı kenara yüzdürüp onu çıkarabilirsin.
Aa, sudan çok korkuyorum. Aa! Aa!
Gel buraya kedi çocuk. Merak etme. Benim bir fikrim var. Sen şimdi burada otur bekle. Ben hemen geleceğim. İşte oltayı bu vinçle çıkaracağız.
Oo, ne kadar büyük bir vinç bu.
Evet kedi çocuk. Şu kırmızı kola da bir bakın. Buradan da geri sarıyor. Şu uzun zincire de bir bakın. Şuna bak. Ne kadar da uzun. İşte bu da kancası.
Anladım. Bununla balık tutacağız.
Hayır, bununla oltanı çıkaracağız. Yeah! Gördün mü kedi çocuk? Başardık. Oltayı sudan çıkardık.
Teşekkürler Okan. Senin de oltan var mı?
Oltam yok ama bir mıknatısım var.
Oo, peki bununla nasıl balık yakalayacaksın?
Şimdi sana nasıl balık tutacağımı göstereceğim. Ah, of, ah. Ne kadar güçlü bir mıknatıs. Ah, bir türlü çekip çıkaramadım. Ah.
Hadi Okan, beraber balık tutalım.
Tamam tamam, bir dakika.
Okan, ben bir balık tuttum bile.
Şimdi size balık nasıl tutulurmuş göstereceğim.
Bak kedi çocuk, sen benden önce başladın ama ben aynı anda iki balık tuttum.
Vay canına! Bugün bir sürü balık tuttuk.
Evet kedi çocuk. Peki bu kadar balığı ne yapacağız?
Hadi onları götürüp akvaryuma koyalım.
Bu harika bir fikir kedi çocuk. Hadi gidelim.
İşte benim akvaryumum.
Kedi çocuk. Senin akvaryumun çok küçük. Hmm. Balıklar buraya sığmaz.
O zaman hadi balıkları havuza koyalım. Nasıl olsa ben yüzmüyorum.
Bu çok iyi bir fikir kedi çocuk. Hadi balıkları havuza koyalım.
Bence burayı çok sevdiler.
Bence de kedi çocuk. Bugün balık tutmak çok zevkliydi. Siz de balık tutmayı seviyor musunuz? Hoşça kalın. Tavuk, tavuk dur. Nereye kaçıyorsun? Tavuk, tavuk dur, tavuk.
Hav, hav, hav. Dur, dur. Kıpırdama. Sakin ol.
Oh, Chase, Chase, teşekkür ederim. Tavuğu yakalamama yardım ettin.
Oo, merhaba Okan. Ben de tavuğun koştuğunu ve bağırdığını görünce çok şaşırdım.
Hmm, haklısın Chase. Bütün komşularımızı rahatsız etti. Ne yapacağız bu tavukla? Hmm. Buldum. Ona bir ev yapabiliriz.
Harika. Bu harika bir fikir. Biz de sana yardım ederiz.
Oo, teşekkürler Chase. Eğer tavuğa bir ev, ev yaparsak o zaman tavuk da hiçbir yere kaçmaz. Oo, Rubble geliyor. Rubble merhaba.
Hav, hav, hav. Okan, Okan merhaba. Hav.
Merhaba Rubble, merhaba.
Ben yanımda bütün malzemeleri getirdim. Ama bize bir ağaç kesmek lazım. Rav, bu harika. O zaman siz bize bir ağaç bulmaya gidin. Ben de tavukla burada bekleyeyim.
Oo, bu harika bir fikir Chase. O zaman sen tavuğa bak. Tavuk hiçbir yere kaçamasın. Biz de Rubble'la beraber gidip bir ağaç bulalım. Hadi Rubble, gidelim.
Rav, rav. Hadi gidelim.
Biz gideriz ormana, hey ormana. Biz gideriz ormana, hey. Oh! Ne kadar da büyük bir çam ağacı.
Oo, harika. Hadi malzemeleri alıp şu ağacı keselim.
Rubble, bekle. Bakalım bu ağaç kesmeye uygun mu?
Hey çocuklar, merhaba.
Oo, Rocky, merhaba.
Raf, o zaman kontrol edelim. Bu ağaç gerçekten de çok kuru. Bence kesebiliriz.
Oh, harika. Hadi o zaman bu ağacı keselim. Ee, nerede bizim malzemelerimiz?
Okan, ben bu taraftan keseceğim. Sen de o taraftan kesmeye başla.
Rubble, ben başladım bile. Ah, çok iyi gidiyor. Rubble, biraz da sen yardım et.
Ediyorum, ediyorum. Merak etme. Raf, Raf. Aferin çocuklar. Artık yeterince ağacımız oldu.
Harika. Hmm. Ee, şimdi bütün bu eşyaları nasıl götüreceğiz?
Raf, Raf. Şimdi Marshall gelecek. Ona haber verdim. Onun arabasıyla götürebiliriz. Raf, Raf.
Oo, bu Marshall. Merhaba Marshall.
Raf, Raf. Merhaba çocuklar. Bakın benim çok büyük bir tırım var. Bununla eşyaları taşıyabiliriz.
Marshall, ne kadar da büyük ve güzel bir tır. Şu tekerlere de bir bakın. Kocaman kocaman. Oo, kocaman bir kabin. Kocaman aynalar. Oo, şu kornalara da bir bakın. Çok büyük bir kasa. Bakar mısınız şu kollara? Ne kadar da büyükler. Oo. Bununla her şey taşınabilir. Kesinlikle hiçbir şey düşmez. Kocaman kollar.
Raf. Hadi toparlanmaya başlayalım. Raf, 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 Raf.
İyi iş çıkardık çocuklar. Artık odunları bağlayabiliriz.
Evet. Hop. Hoppa.
Bütün odunları topladık. Artık gitmeye hazırız.
Raf. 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 Merhaba Chase. Aa, ev yapmak için gerekli olan odunları getirdik. Oo, aferin Marshall. Artık ev yapmaya hazırız.
Heh. Evet çocuklar, artık evi yapmaya başlayabiliriz. Pencereyi de takalım. Kapıyı da takalım. Hmm. Evimiz neredeyse hazır.
Evet, sadece çatısı eksik evin. Ee, Robin nerede? Raf. Çatı geliyor.
Rubble, bu tarafa, bu tarafa sür. Harika. Şimdi çatıyı yerleştirebiliriz. Harika. Tavuğun evi hazır. Gel bakalım buraya. Hmm.
Okan, tavuğun evi çok şirin oldu.
Aferin çocuklar. Tavuğun evi gerçekten de çok şirin oldu. Artık tavuk kimseyi rahatsız edemez. Eğer siz de ev yapmaktan hoşlanıyorsanız bunu yoruma yazın. Güle güle.
Raf, raf. Güle güle. Hoşça kalın.